Babam pazartesi günü aldığı telle bahçenin etrafını çevirmiş. Etrafta da hiç artmış tel parçası yok. Babam koskocaman bahçeye ne kadar telin gerektiğini nasıl tahmin edebilir ki? Abla, sana bir şey soracağım. Babam bizim bahçenin etrafını telle çevirmiş. Ama görünürde hiç artmış tel de yok. Koskocaman bahçeye ne kadar tel gideceğini nasıl tahmin etmiş olabilir ki?
Tahmin ederek almıyor çünkü. Bahçenin çevresini hesaplayarak alıyor.
Nasıl yani?
Gel göstereyim. Bak şimdi bu masa bizim bahçe gibi. Ben bu masanın etrafını iple dolandıracak olursam bu ipi tel olarak da düşünebilirsin. Önce masanın çevresini ölçmemiz gerekiyor. Şimdi ölçelim. Bu kenarı 100 santimetre, yanındaki kenarı 140 santimetre, diğer kenarı 100 santimetre, en son kısımdaki kenar ise 140 santimetre. Tüm bunları toplarsak 100 artı 140 artı 100 artı 140 eşittir 480 santimetre olur. Şimdi sen de 480 santimetrelik ip al ve ölç.
Tam ölçtüm.
Buna çevirmeye başla. Bakalım doğru ölçmüş müsün?
Aa, oldu.
Evet oldu. Demek ki doğru ölçmüşsün. Aferin sana. Şimdi anladın mı babamın nasıl tel aldığını?
Evet, anladım. Çok mantıklıymış.